Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programı ile bir kez daha karşınızdayız. Bugün mide koruyucularından, mide rahatsızlıklarından bahsedeceğiz. Mide rahatsızlıklarına bağlı mide koruyucular gerçekten işe yarıyor mu ya da yan etkilerini biliyor muydunuz? Bugün bunu konuşacağız. Dahiliye yani iç hastalıkları uzmanı Doktor Murat Kemahlı bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz hocam. Teşekkür ediyoruz. Yaz sezonunu yavaş yavaş geride bıraktığımız günlerdeyiz.
Doğru.
Aslında bir dahiliye doktoruyla daha çok bağışıklık sistemi üzerinde de konuşabiliriz. Ama bir başka programda şimdiden daha girizgahta sözünü almış olayım sizden.
Doğru olabilir. Tamam, tamam.
Ee, yine çok sıklıkla duyduğumuz başka bir problemle daha karşı karşıyayız. Hatta burada itiraf edeyim ki ben de bunlardan biriyim. E, mide koruyucu maalesef ki kullanıyorum ama bunun birçok sebebi var. Bunu sizden muhakkak dinlemek istiyoruz ama öncelikle dilerseniz mide rahatsızlıklarını sıralayalım hocam.
Doğru. Evet,
Gastrit, ülser, reflü gibi rahatsızlıkları biliyoruz. Çok da sık duyuyoruz.
evet.
Sizlerden dinleyelim. Buyurun.
Aslında ondan da önce sizin az önce e, girişte söylediğiniz gibi hani e, belki bağışıklık sistemini mi konuşalım Eylül ayında dediniz.
Hı hı.
Halbuki mide rahatsızlıkları da böyle mevsim değişikliklerinde yazdan sonbahara, sonbahardan kışa girişlerde etkisi artan hastalıklar.
Etkileniyor.
O açıdan da bu ay mide sorunu yaşayanların gerçekten mevsim değişikliğiyle birlikte şikayetlerin artacağı bir ay. O açıdan da önemli.
Evet. Evet.
Mide hastalıkları evet gerçekten e, hem bizde hem dünya toplumunda çok sık görülen e, hastalıklar. E, bunlar gastrit gibi mide zarının hafif enflamasyonu dediğimiz mide zarının hafif tahribatıyla başlayan hastalıklarla başlayıp daha derine, bizim ülser dediğimiz o mide zarını da aşıp daha iç tabakalara giren e, yaraların oluşumuyla ortaya çıkan e, ülserlere, mide kanamalarına, on iki parmak bağırsağı kanamalarına, çok daha sık görülen reflü hastalığına varana kadar devam eden çok geniş bir spektrum.
Hı hı.
Artı yine mide koruyucular kadar çok sık kullanılan ağrı kesiciler, antibiyotikler, romatizma ilaçlarının bir sonucu olarak da mide rahatsızlıkları, onların sıklığı arttığı gibi dolayısıyla onlar, bunların da sıklığı artan bir şekilde e, görülen hastalıklar. E, en ciddisi tabii mide kanseri.
Evet.
En kötüsü, en ciddisi mide kanseri. E, nispeten tabii az önce saydığımız hastalıkların yanında daha nadir ama kanserler içinde hala çok sık.
Evet, kesinlikle. Yani hocam şimdi e, ilaç kullanımından bahsediyoruz aslında. Mide koruyucu dediğimiz şey bir ilaç neticede ve e, zannediyorum ki önce bu ilaç kullanımı nasıl olmalı genel itibariyle.
Evet.
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın antibiyotik kullanımı ile alakalı başlattığı bir kampanya ve çalışma var.
Evet. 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 Evet.
E, çok şükür ki insanlar bilinçsiz antibiyotik almamaya başladılar.
Hı hı. Doğru.
Eczanede de e, istedikleri takdirde verilmemeye başlandı.
Doğru.
Dolayısıyla bence birçok ilaç için bu prosedür uygulanmalı ya da zaten kişiler bu anlamda bilinçli olmalı diye düşünüyorum.
Doğru, doğru.
En e, masum dedikleri ya da öyle düşündükleri mide koruyucuların çok ciddi yan etkileri olabiliyor.
Evet.
O yüzden bugünkü konu bence birçok kişiyi çok ciddi anlamda ilgilendiriyor.
Doğru, doğru.
E, herkese ekran başına davet etmiş olalım. Şimdi mide problemleri az önce saydık. Mide kanserine kadar çok geniş bir spektrum dediniz.
Evet.
E, ve sebepleri de merak ediliyor açıkçası.
Evet.
Birçok kişi ırsi olduğunu düşünüyor. Birçok kişi strese bağlıyor. Mesela özellikle benim e, strese bağlı oluştuğunu düşünüyorum hocam naçizane.
Hı hı. Evet.
E, ne gibi sebeplere bağlı mide problemleri yaşıyoruz?
Şimdi evet, birçok sebebi var mide sorunlarının. Stres bunlardan birisi. Stresin e, nasıl olup da bir insanın midesini bozduğu tamamen stresle birlikte insan vücudundaki hormonlardaki değişiklikle ilgili.
Evet.
E, mide zarının koruyucu özelliğini sağlayan bazı hormonlar var. Bu hormonların seviyelerinin düşmesi e, o mide zarının koruyucu tabakasının fonksiyonunu yapamaz hale getiriyor. Bunlar streste hormon seviyelerinin dalgalanmasıyla en başta kortizon gelir. Mesela steroid dediğimiz, kortizon dediğimiz kişilerde, kortizonu tedavi olarak verdiğimiz kişilerde sıklıkla yanında mide koruyucu da verilir. Orada kortizonun mideyi tahriş edici özelliğini bir nebze korumak adına. Ama kortizonu biz sadece ilaçla mı veriyoruz? Hayır, kortizon zaten insan vücudunda sentezlenen bir hormon.
Var olan, evet.
Ve ne zamanları daha çok artıyor, pik yapıyor? Stres anında. Aslında siz stres anında dışarıdan kortizon alıyormuş gibisiniz. Hmm. İşte stres, sıkıntı benim mideme vuruyor hocam, naçizane etkisi var mı yok mu bilemiyorum dediğiniz, evet, tıbben ispatlanmış bir şey. Kortizon seviyesinin yükselmesi, başka hormonlar da var. Midenin koruyucu tabakasını zarar verip bu tip şikayetleri arttıran bir özellik. Bu stres.
Hı hı.
Gıdalar. E, mide zarını tahrip eden e, soğan gibi, sarımsak gibi, baharatlar gibi, e, pul biber gibi e, bazı gıdalar mide zarı için zararlı. E, bilhassa soğanın, sarımsağın zarıyla birlikte yenmesi ve çiğ olarak yenmesi, yemekteki formu değil. Bunlar da mide için zararlı. Gerçi tamamen midesi sağlıklı bir insan için o kadar e, bir etkisi yok ama e, mide sorunları yaşayan birisi için o etkileri daha fazla. E, mevsim geçişleri az önce dedim. Bu da hormonal sistem üzerinden e, bir stres faktörü olarak mide zarı için etkili. E, mikrop. E, bilhassa Helicobacter pylori dediğimiz bir mikrop. E, bu mikrop doğal olarak e, mide e, asidi içerisinde yaşayabilen bir mikrop. E, ama bizim mide asidini e, Mide koruyucu ilaçlarla düşürdüğümüz zaman e, burada daha çoğalabiliyor, daha fazla etkisini gösterebiliyor e, ve bu patojen bir bakteri. Yani normal insan vücudunda bizim lehimize çalışan birçok binlerce, on binlerce, yüz binlerce bakteri var ama bu onlardan birisi değil. Bu patojen bir bakteri. E, böyle bir kendine uygun ortam bulup çoğaldığı zaman mide zarına e, toksik etkisi başlıyor, zararlı etkisi başlıyor. Gastritin, ülserin, reflünün, hatta bazı çalışmalarda mide kanserinin risk faktörleri arasında bu Helicobacter pylori mikrobu da geliyor.
Hmm.
İlaçlar, sadece kortizon değil, antibiyotikler, e, ağrı kesiciler. O yüzden sizin sorunuzun başına dönelim. Gerçekten de her ilaç doktor kontrolünde e, gerektiği zaman, gerektiği yerde, gerektiği süreyle verilmeli.
Evet,
E, biliyorsunuz çok yaygın kullanılan bir söz var. E, ilaçlarla zehir arasındaki fark sadece dozlarıdır.
Hı hı.
Sadece dozlarıdır. Yani her e, basit görülen, e, hatta yararlı görülen vitamin belli bir dozun üzerinde artık o da zehir etkisi göstermeye başlar.
Kesinlikle. Çok güzel ifade ettiniz hocam. Teşekkür ediyoruz. E, peki bu az önce bahsettiğimiz mide rahatsızlıklarının genel itibariyle tedavi yöntemleri yine mideyi koruyucu e, yöntemler mi oluyor, yoksa önce tedavi edip sonra o normal fonksiyonu korumaya yönelik mi çalışmalar gerçekleştiriliyor tedavi anlamında?
Tedavide öncelikli olan şey her hastalıkta olduğu gibi bulabiliyorsan etkenini, asıl sorumluyu, katili bul.
Evet.
Bulabiliyorsan katili bul.
Evet. Kök neden analizi yapmak gerekiyor.
Şimdi evet, yani e, hastalık yok hasta vardır felsefesiyle yola çıkıyoruz genelde. O hasta özelinde bu kişi niye mide hastası oldu?
Hı hı.
Stres faktörü mü? Beslenme bozukluğu mu? Kullandığı ilaçlar mı? E, genetik mi? E, başka bir hastalığı var. Mesela safra hastalıkları.
Hı hı.
Safra kesesi hastalıkları da genellikle pankreas hastalıkları, mide sorunlarıyla beraber gider.
Evet.
Asıl kökü, hastalığın kökü bunlar mı? Bunları araştırıp bulabiliyorsak asıl suçluyu bulmak.
Hı hı.
Bulamadık ya da bulduk, sorun sadece midede. O zaman evet, mide koruyucular gerçekten yani tüm dünyada yaklaşık otuz beş yıldır hastaların e, kullanımında olan, e, belki de reçeteli reçetesiz kullanılan ilaçların e, en sıkları arasında yer alan bir ilaç. Sıklıkla biz de kullanıyoruz.
Evet.
E, çok da etkili ilaçlar, çok da kuvvetli ilaçlar. E, ha bunların dışında az önce saydığımız e, bazı E, diyet olarak alınması gereken, e, mideyi koruyacak özellikleri yüksek ürünler de var. İlaç dışı ürünler, bitkisel ürünler, fitoterapi dediğimiz bitkisel e, faydası olabilecek ürünleri de burada kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Meyveler, sebzeler zararlı olabileceklerini az önce saydığımız gibi e, elma gibi, sirke gibi, zeytinyağı gibi e, mide için e, faydalı, olumlu etkileri olan ürünler de var.
Hı hı.
Tabii ki bunlardan da istifade edebiliyoruz.
Sirke çok enteresan hocam.
Doğru.
Çok asitli bir şey neticede, e, yani sanki midede daha büyük rahatsızlıklara yol açacakmış izlenimi uyandırıyor aslında ama.
Ama hayır, e, bilakis e, probiyotik etkisi, antiinflamatuar etkisi, o gastritin zeminindeki inflamasyonu giderici özelliği rahatlatıcı.
Hmm. Hı hı.
Bilhassa mide, hatta bütün sindirim sistemi hastalıklarında etkisi e, kanıtlanmış faydalı bir ürün.
Evet, peki yoğurt ve kefir hakkında ne söylersiniz hocam?
Yoğurt ve kefir şöyle. E, şimdi eğer böyle dispeptik yakınmaları, yani e, gaz, şişkinlik, geğirti gibi yakınmaları ön plandaysa onlara süt ve süt ürünleri iyi gelmeyebilir.
Hı hı. Evet.
E, laktaz enzimi eksikliği olan e, süt ve süt ürünleri tükettiği zaman karın ağrısı, ishale varan e, belirtileri, şikayetleri olan kişilerde bunlar tamamen diyetten bile çıkarılabilir.
Şikayetler. Hı hı.
Ama e, yoğurt, kefir bambaşka bir yerde. Onlar e, yüksek antiinflamatuar, yüksek probiyotik ürünler. Bunların gerçekten koruyucu etkileri var.
Hı hı.
Ama tekrar tırnak içinde söylüyorum, bu laktoz intoleransı olan ya da süte, yoğurda karşı e, hassasiyetli olan kişilerin bunları dikkatli kullanması lazım.
Evet. Tedavisiyle alakalı bir şey eklemek ister miydiniz hocam? Ben böldüm sizi yoğurt ve kefir diyerek.
E, hayır, sadece sa- kullandığımız ürün burada sadece P P I değil, e, daha belki etkisi zayıf ama yan etkisi de çok daha az olan H iki reseptör blokerleri dediğimiz bir sınıf da var.
Hı hı.
E, bu sınıf ilaçları da biz e, ülserde değilse de gastritte e, kullanabiliyoruz. E, bunların yan etkileri daha düşük. Uzun süreli, süreli kullanımda e, birazdan e, yeri gelir konuşuruz. P P I'lerde gördüğümüz yan etkiler yok. Hatta bu tür ilaçların şöyle bir kullanım alanı da var. Uzun süreli P P I kullanan kişilerde bunların kesimi azaltılması sırasında rebound etkinin, geri dönüş etkisinin fazla olmaması için arada kullandığımız ürünler de bunlar. Yani bununla baskılama da yapabiliyoruz.
Evet. Ee, şimdi dilerseniz sadece yan etkileri değil, aslında tıpta da kullanım alanları.
Tabii.
Önce birkaç e, kullanım alanından bahsettiniz hocam ama naçizane isterseniz bunları da yine sıralayalım. Mide ve ince bağırsak ülserleri, reflü hastalığı gibi.
Evet.
Lütfen devam edelim hocam.
E, mide gastriti, e, mide ülseri, on iki parmak bağırsağı ülseri, reflü hastalığı, uzun süreli e, ağrı kesici ve antiromatizmal romatizma ilaçlarının kullanımına bağlı yan etkiler, e, geçirilmiş mide kanaması, on iki parmak bağırsağı kanaması, e, bazı durumlarda da mide kanseri durumları bizim P P I dediğimiz mide, halk arasında mide koruyucu olarak adlandırılan ilaçların e, tıbbi kullanım alanları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Şimdi bu ilaçların neden dozajlı kullanılması gerektiği, neden doktor kontrolünde kullanılması gerektiği ile alakalı açıklamalarımıza dönelim isterseniz.
Evet. Hı hı.
Çünkü asıl başlığımız buydu. Aman dikkat diyoruz.
Evet.
E, muhakkak ki reçeteyle, yani doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Neden? Çünkü buyurun.
Evet. E, bunların dediğim gibi dünyada otuz otuz beş yıldır kullanıldığı için uzun süreli kullanımı deneyleri e, hayvanlar üzerinde de insanlar üzerinde de çalışmaları yapılmış. Çünkü dünkü ilaç değil bunlar. otuz otuz beş yıldır piyasada denenmiş. Uzun süreli kullanımlarda neler olduğu denenmiş. Ee, birinci faktör gastrin üzerinden gidelim. Ee, gastrin normalde e, salgılanan ve midedeki asitin miktarını, kıvamını, asit e, seviyesini ayarlayan bir hormon.
Hı hı.
E, mide asidini arttırmak istiyorsa vücut gastrini arttırıyor. Mide asidini azaltmak isterse gastrini azaltıyor. Şimdi biz mide koruyucu ilaç verdiğimiz zaman ki etkisi midedeki proton pompası dediğimiz asit salgılayan bir pompa var. Bu pompanın çalışımını inhibe eder. O yüzden mide artık asit salgılamasıyla sorumlu olan hücreler asiti salgılayamaz hale gelir. Ama ne olur? Gastrin hormonu bu asitin eksikliğini hissettiği için artmaya başlar.
Hı.
Yani bu insanda bu mide asitinin niye azaldığını gastrin hormonu bilmez. Senin mide koruyucu kullandığını bilmez. Sadece asit seviyesinin düştüğünü bilir ve onu normal bir seviyeye getirmek istediği için artmaya başlar. Gastrin seviyesi arttığı zaman başımıza gelen iki şey var. Bir, e, midede polip dediğimiz küçük et beni şeklinde çıkıntıların sayıca artışına neden olur. E, midede bir polip, iki polip, üç polip, hatta polipozis dediğimiz bütün mide cidarını poliple dolu hale getirebilir. Bu en e, iyi huylu e, etkisi. Bir de insanlarda değil ama hayvanlarda tespit edilmiş bir durum var. Gastrin mide hücrelerini büyüterek e, hem çap olarak hem fonksiyon olarak onları büyüterek bazı hayvan deneylerinde mide kanserine doğru bir gidişin tespit edildiği de görülmüş gastrin etkisiyle.
E, bunun dışında uzun süreli mide koruyucu kullanımının aslında burada bir e, tezat var. Halk arasında gerçekten e, mide koruyucu deniyor ama uzun süre kullanıldığı zaman mide koruyucu değil de midenin koruyucu etkisini yok eden ilaçlar haline geliyor.
Evet.
Nedir midenin koruyucu etkisi? İşte o mide asidi e, midenin koruyucu bir tabakası, koruyucu bir yeri. Biz dışarıdan ağız yoluyla aldığımız bakterileri e, mide asidi birçoğunu, asidik ortamda bunlar yaşayamadığı için birçoğunu mide asidi yok eder.
Hı hı.
Tabii asıl vazifesi aslında sindirim midenin. E, bu mide asidi burada da e, rol alır. Gıdaların sindirimini ilk etapta ağızla başlayan, çiğnemeyle başlayan sindirimi mide devam ettirir. Ama şimdi asitin madem bir sindirim rolü var, madem bir bakterileri öldürme rolü var, o zaman sen uzun süreli mide asidini baskıladığın zaman vücut bu fonksiyonları yapamaz.
Evet.
Ha yapamaz da ne olur? Bazı enfeksiyonların sıklığı artar. Bir, zatüre, akciğer enfeksiyonları. İki, diyare dediğimiz sindirim sistemi enfeksiyonları.
Hı hı.
Bu genellikle midede yaşayamayan, o mide asidinde yaşayamayan bakterilerin artık orada kolaylıkla yaşayabilmesi, üreyebilmesi, çoğalabilmesi, oradan devam ederek sindirim sistemine geçip ishale neden olması ya da bazı insanlarda sindirim yoluyla solunum yolu arasında bazı küçük kaçaklar vardır. Bizim aspirasyon dediğimiz mide içeriğinin solunum sistemi içeriğine kaçışı. Bu şekilde de zatürreyle de sonuçlanabilen ciddi enfeksiyonlara neden olabilen bir süreci başlatabilir mide asidinin azlığı.
Evet.
Ee, gelelim sindirim fonksiyonunu yapamamasına. Ee, burada da en çok etki ettiği vitaminler B on iki vitamini, elementlerden de kalsiyum, magnezyum ve demirin emilimi.
Hı hı.
Bunlar mide asidinin olduğu ortamda e, daha kolay emilebilen vitamin ve mineraller.
Evet.
Şimdi siz uzun süreli mide asidini baskılarsanız B on iki vitamini emilemez hale gelir. E, ve sıklıkla gördüğümüz B on iki eksikliğinin belki akla gelmeyen nedenlerinden biri de bu olur. Sadece B on iki değil, kalsiyum, magnezyum ve demir emilimi için de uygun bir asidik ortam lazım. Yine bu ortamı sağlayamadığımız için bu mineraller de emilemez. Özellikle belli bir yaşın üzerinde bayanlarda osteoporoz, e, kırık riski yüksek kişilerde e, bu P P I dediğimiz, proton pompa inhibitörü dediğimiz ilaçların uzun süreli kullanımı yüzde kırka varan kalsiyum emilimi eksikliğine neden olur ve böylece kemik kırığı riski bu kişilerde artar.
Hı hı.
Yani bizim bir kişiye mide koruyucu verirken e, onun yaşını, cinsiyetini, e, Kemik mineral yoğunluğunu e, bilmemiz, e, ona göre de kullanımın ne kadar süreyle olacağını kişiye altını çizerek belirtmemiz gerekir.
Evet.
E, başka uzun süreli B on iki kullanımında e, demans. Mesela e, nörolojik bir hastalıkla midenin ne ilgisi var gibi düşünülebilir demans. İki ilgisi var. Bir, uzun süreli B on iki eksikliğine neden olmasının beyin fonksiyonları bozması.
Hmm.
İki, e, beyinde amiloid dediğimiz bir maddenin uzun süreli mide koruyucu kullanan kişilerde çok daha yüksek oranda gözüktüğü ve bu birikimin de yıllar içerisinde e, kişiyi demansa götüren bir süreci başlattığı da bilimsel olarak tespit edilmiş.
Hı hı. Evet, yani bu saydığımız e, maddeler oldukça hayati maddeler aslında hocam.
Evet. Evet.
Özellikle e, az önce bahsettiğimiz gibi o vitaminlerin, minerallerin, elementlerin emiliminin olmaması e, ya da işin artık kansere kadar gidebilecek olması, polipler, polip gerçi bunların arasında en masumu kaldı zannediyorum ki.
Evet. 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 Doğru.
E, kemiklerin kırılımına etkisi, her şey. Yani bu bahsettiğimiz birçok şey dudak uçuklatacak derecede şaşırttı açıkçası bizleri.
Evet. Lafınızı kesiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
E, hastaların şunu bilmesi lazım. Yani e, yaratılışta bu midede bir asit yaratılmış.
Evet.
Yani demek ki bunun bir vazifesi var.
Demek ki bir sebebi var. Aynen öyle.
Bunun bir vazifesi var. E, tamam, mide asidi evet. Gastriti, ülseri, mide kanamasını kötüleştiren bir faktör. Doğru. Baskılayalım, tedavi edelim. Doğru. Ama bu zararsız bir ilaç. Ben bunu aldığımda kendimi çok iyi hissediyorum. beş altı yıldır da kullanıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Asıl almazsam oluyor düşüncesinin oluşabileceği sonuçlarını bilmesi lazım.
Evet.
Ee, yani burada e, evet kendisini belki iyi hissettiriyor olabilir ama daha e, ilaç dışı e, faktörlerle veya daha e, yan etkisi az e, ilaçlarla o şikayetini baskılayabileceğini bilmesi lazım.
Evet.
O, yani o mide asidinin kendisi için başka şeylerde yararlı olduğunu da bilmesi lazım.
Muhakkak. Hocam peki bir şey sormak istiyorum size. Az önce fitoterapiden de bahsettiniz ya.
Evet.
Özellikle elma, sirke gibi ürünler işte mide dostudur dedik. Ee, kişinin gaz problemi yoksa eğer yoğurt, yani süt ürünleri de kullanılması oldukça faydalı dedik.
Evet. Evet.
Bunun haricinde e, şimdi çay içmek bizim kültürümüzde muhakkak ki var.
Hı hı.
E, o içtiğimiz çaylar kansızlığa neden olmasının dışında bence mideye de e, rahatsızlık veriyordur ufak da olsa. E, şimdi çayları neye göre tercih edeceğiz? Hangi çayları bize tavsiye edersiniz? Bu birinci sorum. İkinci sorum. E, şimdi kafeinli kafeinsiz kahveler diye böyle ikiye ayrılıyor ya artık günümüzde.
Hı hı. Hı hı.
Kafeinin vücuda yararı da var, zararı da çok.
Doğru.
Dolayısıyla Belli bir saat aralığında içildiğinde biraz masum evet ama öğleden sonra üç dörtten sonra içildiğinde vücudun bütün dengesini bozuyor aslında kafein içerikli şeyler.
Doğru. Evet. Evet. Evet.
Çayda da kafein var.
Evet.
E, kolada da hakeza var.
Evet.
Yani buna benzer içeceklerde zaten saymayalım.
Asitli içecekleri zaten saymayalım.
Ama ne var canım bir kahve içtim de çok masum değil.
Evet.
Onu vurgulamanızı rica ediyorum.
Evet.
Ve neler tüketebiliriz besin anlamında?
Şimdi kahve derken Türk kahvesini bir kenara koyalım.
Evet.
Ee, Türk kahvesi gerçekten e, sayısız faydası olan, e, günde bir iki taneyle sınırlandırabilirsek e, birçok sistem e, üzerinde olumlu etkileri olan bir kahve.
Hı hı. Şahane.
E, biz Nescafe'ye gelelim.
Hı hı.
E, evet, bu Nescafe gerçekten mide için e, zararı olan bir ürün.
Granül kahveler.
Bilhassa sabah aç karnına tüketildiği zaman e, kendi ulusumuzda da e, yabancı ülkelerde de bir şey var, böyle sabah kahve içmeden ben kendime gelemiyorum <laughs> e, şeyi.
Furyası var.
Evet, böyle bir düşünce var.
Evet.
Evet, belki içindeki kafeinin e, uyarıcı etkisi olabilir ama e, biraz o psikolojik bir bağımlılık hale de gelmiş bazı insanlarda.
Kesinlikle.
İçmeden kendime gelemiyorum ama o aç karnına çay da burada e, aynı parantezde değerlendirmek lazım. Aç karnına içilen çay da e, Nescafe'de e, mide için gerçekten son derece tehlikeli.
Hı hı.
Yemeğin üstüne içildiği zaman yine sayıca ölçülü bir şekilde kullanıldığı zaman Türk kahvesi kadar olmasa da Türk kahvesinin faydaları bile var, e, içilebilir. Çay dersek orada tabii birçok çay var.
Evet.
E, bitki,
Özellikle mideye iyi gelecek böyle birkaç tanesini olur mu hocam?
evet, yeşil çay.
Süper.
Yeşil çay e, çok kuvvetli bir antioksidandır, antiinflamatuardır.
Hı hı.
Mide sorunlarıyla ilgili eğer zeminde bir inflamasyon varsa onun tedavisinde bile kullanılır. E, siyah çay evet faydaları vardır ama e, mide özelinde çok tavsiye ettiğimiz, bilhassa aç karnına tavsiye ettiğimiz bir çay değil.
Hı hı.
Ama bunun dışında diğer çayları yeşil çayı birinci sıraya koymak, koymak kaydıyla e, tavsiye edebiliriz.
Evet. Tüketebiliyoruz.
Evet.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Şahane bilgiler verdiniz bize.
Sağ olun.
Ee, hakikaten bu konudan muzdarip olan biri olarak da sizi canhıraş dinledim. Yani can kulaklığı dinledim.
Sağ olun.
Dolayısıyla e, bir başka programda muhakkak sizleri tekrar ağırlamak isterim. Son olarak eklemek istediğiniz bir cümle, bir madde, e, bir uyarıcı e, şey var mıdır izleyenlerimize?
Evet. E, şimdi hastalar, uzun süre mide koruyucu kullanan hastalar e, bu yayınımızı seyredip de zararlarından korkup da bırakayım Dedikleri anda başka bir sorunla karşı karşıya kalacaklar.
Evet.
E, rebound etkisi, gastrinin rebound etkisi. Demin değindik. E, şimdi onu biraz daha açarak kapatalım.
Hı hı.
E, uzun süreli mide koruyucu kullananlarda sanki nehirin önündeki barajı yıkıyormuşçasına o mide koruyucunu, koruyucusunu bıraktığı anda o barajın yıkılması gibi asit hızlı bir şekilde artarak şikayetlerinin en başından daha ağır hale gelebilirler.
Hı. Hı hı.
O yüzden bu ilacın bırakması bile bir sistem şeklinde olur.
Evet.
Her hafta yüzde elli doz azaltılacak şekilde olur.
Hı hı.
Bir de araya e, az önce bahsettiğim başka sınıf ilaçlar katılarak o rebound etkisinin e, zararını engelleyerek daha sorunsuz bir şekilde azaltarak bırakmasını tavsiye ederiz.
Evet.
Birden bırakmak da bu yayından sonra korkup da ben başıma bunların gelmesini istemiyorum, tövbe bir daha kullanmıyorum demek de doğru değil.
Evet.
Bunu bırakmanın da bir yöntemi var.
<laughs> Kesinlikle. Başlamak da bitirmek de uzman kontrolünde olmalı diye altını çizelim.
Doğru. Doğru.
Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki konuk oldunuz, iyi ki geldiniz. Çok kıymetlisiniz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.